Göğüs kaslarını hissetmekten bahsetmiştik. Şimdi ben senin göğüs kaslarını geliştirmeye çalışıyorsam nasıl bir antrenman modeli izlerim seninle? Öncelikle her şeyden önce benim dikkat etmem gereken en önemli eklem hangisiydi? Omuzlar. Senin omuzların sürekli masa başında çalışıyorsan böyle yukarı doğru kalkmış durumda, hafif öne doğru gelmiş durumda. Ben onları hangi pozisyonda istiyorum? Geride ve aşağıda. Bu şekilde göğsün aktif oluyor, değil mi? Aynı zamanda sağlıklı bir insanın zaten postürü de bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi omzu bu pozisyona getirmek için hangi kasları benim aktive etmem gerekiyor? Omuzların yukarı doğru kalkmışsa senin kanat kasların koltuk altından başlıyor, beline kadar uzanıyor, değil mi? Bunları güçlendirdiğimde, ben yukarıdan çekiş hareketleri yaptığımda, işte barfix olabilir, lat pull down olabilir, farklı tutuşlar yapabilirsin, önemli değil. Başının üzerinde yaptığın herhangi bir çekiş hareketinde ne oluyor? Omzunu aşağıya doğru gitmeye zorluyorsun. Bir, omzumu aşağıya bastırdım. İkincisi ne benim yapmam gereken? Omuzlarımı aynı zamanda geriye almam lazım. Hangi hareketleri yapabilirim? Row hareketlerini. Cable row, dumbbell row, barbell row hiç fark etmez. Yatay düzlemde yaptığın herhangi bir çekiş hareketi, kürek kemiklerini geriye doğru aldığın, sanki böyle arada bir şey sıkıştırıyormuş gibi yaptığın herhangi bir hareket omuzlarını geriye doğru alacaktır. Şimdi ben aşağıya doğru aldım üstten çekiş hareketleriyle. Karşıdan yaptığım hareketlerle de geriye doğru aldım. Omuzlarım oturdu. Şimdi son olarak ne yapmam gerekiyor? Trapez kaslarım. Yani yaptığın shrug hareketleriyle boynunla omzun arasındaki bu kasları da güçlendirdiğin zaman tamamıyla omzunu çevreleyen kasları güçlü bir şekilde sabitlemiş oluyorsun. Şimdi sen bu pozisyona girdiğinde göğüs kaslarını hissedememe ihtimalin yok. O yüzden gördüğün gibi göğüslerini geliştirmek istiyorsan aslında omzunu çevreleyen kaslarını güçlendirmen şart. Ve bunların arasındaki denge çok önemli. Bakın, yani spor salonunda böyle deli gibi deadlift yapan, sürekli ağırlıklar kaldıran insanların postürleri bazen normal insanlardan çok daha bozuk olabiliyor. Neden? Çünkü belli başlı kas gruplarını çok fazla geliştirmişler. İşte sürekli olarak böyle kambur belle deadlift yapan bir adamı düşün. Ne oluyor? Omuzlar öndeyken bu pozisyonda bu eklemleri çevreleyen kasları güçlendirmiş oluyor. Yani böyle kaplumbağa gibi kambur bir şekilde güçleniyor. Bütün kas yapısını o pozisyonda inşa ediyor. E şimdi bu adamı geriye doğru açmak, omuzlarını geri almak gün geçtikçe zorlaşıyor. O yüzden yaptığınız hareketlerin formuna dikkat edin. Antrenmanınızdaki kas dengelerine dikkat edin. Mesela sen bir haftada işte elli set göğüs yapıyorsan ama gidip on set sırt yapıyorsan burada bir problem var. Antrenman programını şöyle bir kağıda döküp gözden geçir. Sen ne kadar itiş hareketi yapıyorsun, ne kadar çekiş hareketi yapıyorsun. Aynı zamanda bu itiş çekiş hareketlerinin yönlerine bak. Başının üzerinde itiş, başının üzerinde çekiş. Yatay düzlemde itiş, yatay düzlemde çekiş. Hareketlerin açıları da önemli. Ne kadar kapalı zincir hareketi yapıyorsun, ne kadar açık zincir hareketi yapıyorsun. otuz sekizinci bölümde bunların detaylarından bahsettim. Programını bu şekilde gözden geçir.